Bu arada suratı birazcık huysuz. Konuşamıyor. Sonra beni gel dedi, burada tanımıyorum dedi. Şükürler olsun. Sen arkada keyif yap. Ben sürerim dedim arkadaşlar ona.
Arkadaşın seni dumbbell'lara bağlayarak öldürmüş, bıçaklamıştır. Ve önünde tabanca vardır.
Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ne yaparsın?
Yani şu an riski aldım ama aslında arabada fakat gözükmüyor. Zaten böyle salakça şeyler hep benim başıma gelir.
Tam da böyle.
Evimize doğru geçelim biz. Zaten burası tam böyle misafirhane gibi bir şey.
Bekleyin.
Arabayı yok ettiğim zaman kız gelecek mi? Aa, geldi. Bu neden ağlıyor benim kapımda? Ne oldu? Niye ağlıyor? Bu oyunda gerçekten arkadaşlar şu sansür kalkmalı. Kız da bak telefonda takılıyor böyle, hani aşırı takılıyor ya.
Gördüğünüz gibi
Aa, bu benim korumam olmak istiyor.
seni bıçakladı ve ve önünde silah var.
E süper. Hayatım biraz burada takılalım, daha büyük eve geçeriz dedim. Hadi seninle her şey okeyim diyor. <laughs> Gel senin maaşını konuşalım dedim korumaya.
Bir dakika, o değil, şu.
Günlük ne kadar istersin? yüz. Dolar mı euro mu?
Ne yaparsın?
Buraya günlük koruma olmaz bence. Dolar. O ne lan öyle şampuan gibi. Adam hayatında ilk defa dolar diye bir şey duymuş. Burada bir kız var aşkım dedi.
Ölme taklidi yaparım ben.
beş milyon mu?
Sonra arkasından gelip bazen ya da
Yemin ediyorum bak ben dolar T L bekliyordum, şimdi beş milyon istiyor. Çocuğa ödemesini yapalım. Dans et. O kadar para verdik.
ve o sırada Herobrine'e böyle bir şey olursa.
Banyoda değişebilir. Ulan ben seni tanıdığımda otel odalarında sürünüyordun. Şimdi sana üç katlı villa vermişim. Bunlar ne yapıyor lan?
Biraz kemiği mi çıkmış ya?
Anlasana aşkım. Büyük bir tercih yapmam lazım arkadaşlar. Ya bu huysuz karı ya da buradaki güzel fıstıklar.
Hadi görüşürüz.